E, şunu belirtelim. Bir e, P Y D koridorunun oluşmasını istemiyor Türkiye. Ankara'nın böyle bir pozisyonu var demiştik. E, ve e, bir de tweet var. E, P K K'nın Suriye kolu olan olarak tanımlanan P Y D e, lideri Salih Müslim'den e, Türkiye Suriye batağında çok şey kaybedecektir gibi bir ifade var o tweette. E, böyle bir tepki geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da çok net bir e, vurgusu var. Türkiye için şöyle olacak, böyle olacak diyorlar. Buradan sesleniyorum. Siz ne olacağınızın hesabına yapın, bunun hesabına bakın diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan'ın verdiği mesajlar böyle. Ee, Avrupa Birliği'ne dönük eleştirileri de vardı. Türkiye üç milyon Suriyeli'ye kucak açtı. Siz ne yaptınız? Siz de ancak e, bunlar ancak nasihat verir dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.